Selam, Ezel ben. Bahçeşehir Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümünden iki bin on yedi yılında mezun oldum. O tarihten bu yana Doğan Holding C E O ofisinde çalışıyorum. Şimdi size küçük kelimelerle hem okulumuzu hem bölümümüzü anlatmaya çalışacağım. Birincisi Galata Kulesi. İstanbul dediğimizde herkesin aklına bir silüet gelir. İşte siz o silüetin en önemli figürünün altında öğle arası ya ders arasında kahvenizi içebileceksiniz. İkincisi Galata Kampüsü. Adımınızı attığınız andan itibaren sizi etkisi altına alacağına eminim. Sanırım özgünlük onu en iyi anlatan kelime olurdu. Üçüncüsü halkla ilişkiler. Bu yaşınıza kadar çevrenizde ve medyada gördüğünüz tüm projelerin aslında bir halkla ilişkiler projesi olduğunu keşfedeceksiniz. Ve sakın şunu unutmayın, halkla ilişkiler propaganda değildir. Dördüncüsü CO-OP. Birinci sınıftan itibaren kapısını aşındırmanız gereken bir ofis. O kapının size neler, hangi mucizelere gebe olacağını tahmin bile edemezsiniz. Beşincisi Galata Kampüsü asansörü. O asansörün önünde inşallah hoca derse girmemiştir diye bol bol dua edeceğinize eminim. Altıncısı Photoshop dersi. İlk başlarda birazcık zorlanacağınız ama daha sonra müthiş keyifli bir hale gelen ve kesinlikle üniversitedeyken öğrenmeniz gereken bir ders. Yedincisi Haluk Gürgen. Kısaca kendisine P R dünyasının üstadı diyebiliriz. Ve siz bu şansa sahipken sakın ola derslerini kaçırmayın. Sekizincisi Tekne Shuttle. Genellikle Beşiktaş'tan Karaköy'e dersleri yakalamak için bindiğiniz ama bir kere bindiğinizde ise asla inmek istemeyeceğiniz çok keyifli ulaşım aracımız. Dokuzuncusu Karaköy. Küçük İstanbul diyebiliriz ona. Sonuncusu ise yedinci kat. Nasıl geçer bu dört yıl diye adım attığınız, dört yılın sonunda ise ağlayarak merdivenlerden indiğiniz o kat, işte yedinci kat.
Merhabalar. Halkla İlişkiler bölümünü tercih ettikten sonra, Bahçeşehir Üniversitesi'ni tercih ettikten sonra ilk öğrendiğimiz şey İletişim Fakültesi'nin Galata Kampüsü'ne taşındığı oldu. Bu ilk başta bir hayal kırıklığıydı benim için ama daha sonra çok kıymetli bir şey olduğunu gördük. Bizim için çok güzel zamanların geçtiği, çok güzel bir yerde eğitim aldık. Hemen arka tarafımızda Galata Kulesi vardı. Önümüzde muazzam bir manzara, Ayasofya. Ee, çok e, güzel bir yerde olduğumuzu zaman zaman e, zamanla öğrenmeye başladık. İçeride çok kıymetli hocalarla çok e, güzel zamanlar geçirdik. Çok güzel bir eğitim aldık. Zaten halkla ilişkiler eğitimini alabileceğiniz sınırlı sayıda üniversitelerden bir tanesinde e, Haluk Gürgen gibi çok değerli bir hocayla tanıştık. E, zaman geçtikçe e, Karaköy'ün çok böyle başka bir yer olduğunu anlıyorsunuz. İstanbul'un kalbi. Çok e, farklı coğrafyadan insanlarla bir aradasınız. Ee, Beşiktaş'ta derslerimiz oluyordu tabii ki. Ama Beşiktaş'a giderken e, hep böyle bir mutsuz oluyorduk. Çünkü hani Gal- Galata Kampüsü bizim için bir ev gibiydi. Ee, orada da derslerimiz oluyordu. Oraya da e, tekne shuttle'ımız vardı. O da çok farklı bir deneyimdi bizim için. O şekilde e, çok güzel yıllar geçirdik. E, eğitim anlamında e, çok güzel staj imkanlarımız oluyordu CO-OP sayesinde. E, okulun anlaşmalı olduğu firmalar vardı. E, şahsım adına ben dönemin çok e, kıymetli ajanslarından biri Leo Burnett'te staj yapma imkanı bulmuştum bu sayede. E, çok e, muazzam bir konumda, çok değerli hocalarla, çok e, güzel bir programın içerisinde aslında e, eğitim alıyorsunuz diyebilirim. E, farklı bölümlerden dersler alma imkanınız oluyor. Benim için e, Photoshop eğitimi almak çok e, doğru bir karardı. Çünkü e, halkla ilişkiler eğitimi alırken aslında siz e, ilet- marka ve hedef kitle arasında nasıl iletişim kuracağınızı öğreniyorsunuz ama e, bu da aslında bir e, tasarım gerektiriyor. E, sunumlarda veya e, müşterinizin karşısına çıktığınızda, hatta projelerde hocalarınızın karşısına çık- karşısına çıktığınızda e, Photoshop bilgisi, aynı zamanda işte e, video hazırlama konusu, bu e, bilgilere sahipseniz çok rahat bir şekilde o süreci atlatabiliyorsunuz açıkçası. E, Photoshop dersini almak da benim için çok kıymetliydi. E, Haluk Gürgen size e, yaratıcı düşünmeyi e, öğretecektir. Halkla ilişkilerin e, yani bölümü daha çok sevmenizi sağlayacaktır. Bu, bu- bizde bu şekilde olmuştu. Size de böyle olacaktır. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, benim için çok keyifli yıllardı. Ee, hala sık sık hocalarımla görüşürüm. Hala kendilerini ararım. Onlarla e, fikir alışverişinde bulunuruz. Oturur bir çay kahve içeriz. Eski günleri yad ederiz. Ee, çok güzel bir yerde, çok güzel bir e, bölümü okuyacaksınız. Ee, umarım her şey güzel olur.